Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Vodafone'da kolay paket nasıl yüklenir bunu sizlere göstereceğim. E, Vodafone Yanımda uygulamasını kurmanız gerekiyor. Play Store'dan ya da iOS Store'dan. iOS, e, iPhone Store artık neyse bilmiyorum. Mobile, e, iPhone kullanmıyorum. E, kurduktan sonra kullanıcı adı ve e, telefon numarası ve şifre isteyecek. Şifreyi öğrenmeniz için S yazıp yetmiş çift sıfıra gönderiyorsunuz arkadaşlar. Ve bu ekran karşınıza çıkıyor. Vodafone'luyum diyorsunuz, sol, sol taraftaki ekranın karşınıza çıkar zaten. Neyse biz ana menüden gidelim. Burada arkadaşlar bu menü karşınıza çıkınca hemen e, sol alt tarafta e, T L işlemleri var. T L işlemlerine giriyoruz. Burada kolay paket yükle var. Kolay paketimizi tıklıyorum. Burada dikkat etmeniz gerekense size özel, hani sana özel e, söylenilen yedi yüz elli dakika mesela bin S M S yirmi, e, yirmi sekiz gün geçerli, vergiler dahil diyor. Ama e, burada arkadaşlar artık Turkcell'de ve Vodafone'da artık otuz gün değil e, yirmi sekiz güne düşürdüler günleri. Fiyatlar da artık o kadar arttı ki yani on iki on üç gigabaytı otuz beş T L alıyorduk. Şu anda ne yazık ki on beş gigabayt oldu arkadaşlar. Ne diyeyim, Allah yardımcımız olsun, ne diyeyim yani. Baksanıza şu fiyatlara ya, uçtu gidiyorlar resmen yani. Ee, on iki gigabaytı kırk beş lira. Bazen mavi oluyor bu sana özel kısmı. Daha uygun fiyatlar olabiliyor. Bunu sizlere söyleyeyim. Mesela aşağıya doğru indikçe kolay paket dokuz gigabayt var mesela kırk beş lira. Arkadaşlar bunu e, yüklediğinizde e, üç lira sizlere iade ediyor zannedersem ve verginizden düşülüyor o üç lirada. Onu da sizlere söylemiş olalım. Benim paketlerim bunlar. Benim karşıma çıkan herkese farklı bir paket çıkıyor. Bunu da söyleyeyim sizlere. Bir de Vodafone'da şunu fark ettim. Bilginiz olsun. Ee, bir iki ay kon, e, paket yüklemeyince e, üçüncü dördüncü aylarda daha uygun fiyatta e, internet paketi verebiliyor size. Bana mesela başka bir hattımda e, yirmi beş, yirmi beş T L'ye yedi gigabayt aldım. Şu diğer kolay paketlere gelelim. Burada da yine diğer kolay paketlerden biraz daha farklı var. Mesela ben başka bir e, şeyde e, hattımda e, şu yedi gigabayt kırk beş T L'ye dediği paketi ben arkadaşlar e, yirmi beş T L'ye aldım. Bilginiz olsun. Mesela istediğiniz paketi seçiyorsunuz. Artık mesela diyelim ki e, on iki gigabayt kırk beş milyon, bunu tıkladınız üzerine. Burada temassız kart ile değil başka bir kart ile yüklüyorsunuz. Buradan kredi kartı olur, bankamatik kartı olur. Bilgilerini giriyorsunuz, kart numarasını giriyorsunuz. Son kullanma tarihinin önünde yazan bir de arkada, arkasındaki son üç haneye giriyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu işaretlemiyorum. Kartımı kaydetmesin. Şunu işaretliyorsunuz. Yükleme yap diyorsunuz arkadaşlar. Karşınıza bir şifre ekranı çıkıyor. Telefonunuza kredi kartı kimin üzerineyse Bir e, mesaj yoluyla bir kod geliyor. O kodu giriyorsunuz ve paketiniz yüklenmiş oluyor. Tabii ki limitiniz varsa, paranız varsa. Kolay paket yükleme işi de bu kadar basit arkadaşlar. Ee, buradan şöyle bir şey de var. Yine T L yüklemesini de buradan yine yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da sizlere söyleyelim. Yine başka bir kart yükle diyorsunuz. Şuradan miktarı seçiyorsunuz. Mesela kırk lira, en düşük kırk lira, artık eskiden otuz beşti kırk lira oldu. Başka bir numaraya da yine yükleme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, direkt rehberinize tıklayıp rehberden de numarayı seçip yükleme yapabiliyorsunuz. Bunu da sizlere aktaralım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.